Her adım bir umut. 10.000 adım, sağlıklı ve aktif bir yaşam için tavsiye edilen günlük minimum adım sayısı. Çok basit değil mi? Bir ofis çalışanı günde ortalama 3000 adım atar. Steptember ile kendine, iş arkadaşlarına ya da sınıf arkadaşlarına meydan oku. Yürü, koş ya da yuvarlan. Bir ay boyunca günde 10.000 adım at. Her şey iyi bir neden için. Bu Eylül ayında atacağın her adım Türkiye Spastik Çocuklar Vakfı'na destek olacak. Serebral palsinin çocuklarda en sık görülen fiziksel engel olduğunu biliyor muydunuz? Her 8 saatte bir serebral palsili bir çocuk dünyaya geliyor. Bu her 1000 doğumda 4 demek. Hadi sağlıklı bir şeyler yap. Kendini iyi hisset. Sadece kendin için değil, başkaları için de faydalı ol. 3 arkadaşınla birlikte online kayıt yaptır ve adım atmaya başla. Yaptığın her hareket günlük adımlarına sayılabilir. Attığın adımları bilgisayar ya da akıllı telefonundan yükle, yeni hedeflere ulaş. Ya da takım arkadaşlarınla Eylül ayı boyunca en çok bağışı sen topla. Toplanacak her kuruş serebral palsili bir bireye destek olacak. İhtiyaç duyduğu hizmetler, destekleyici malzemeler, araştırmalar için kullanılacaktır. Haydi, harekete geç. Bugün başla. Ayrıntılar www.steptember.org.tr'de.